Herkese merhabalar. Ben Mat Net kanalından Mehmet Hoca. Bu 2021 yılında yapılan KPSS sınavına arkadaşlar ben girdim. 91.34 aldım ama nasıl 91.34 aldım? Öncelikle ben onu size söyleyeyim. Arkadaşlar ben bu 91.34'ü alırken ben sınava 2 ay kala sadece 20 adet paragraf çözdüm. Ama bunun asıl sırrı 2020 yılından saklı. Çünkü ben 2020 yılına da girdim. 2020 yılında sınavda neler yaptım? Nasıl bir çalışma uyguladım? Öncelikle gelin biz onlar üzerine duralım. Şimdi ben öncelikle 2021 yılında hangi netleri yaptığımı size söyleyeyim arkadaşlar ben. Bakın ben yetenek kısmında 46'ya 10 yapmışım. 46'ya 10 arkadaşlar benim buradaki matematik netlerim, ben öncelikle söyleyeyim. Benim matematik netlerim arkadaşlar burada matematikte 26'ya 4'tü. Yani 26'ya 4, 26 doğru vardı. 4 tane benim boşum vardı. Bu yanlıştır. Kesinlikle bunu yanlış diye algılamayın. Yani benim şurada 26 tane matematik var. Benim 20 tane Türkçe sorusunu doğru yapmışım. 10 tane Türkçe sorusu benim burada yanlıştı. Genel kültür kısmında ben anlayamadım, şu 53'e 6 demiş, ben 54'e 6 yapmıştım. Çünkü benim bir tane boşumu yani nereden boş diye hesaplamış doğru mu onu anlayamadım ben. Ben makine mühendisi olduğumdan dolayı eğitim bilimleri ve hani alan bizde alan olmadığından dolayı onlara girmedim arkadaşlar. Ama onlara giren arkadaşlarım da var. İleride size onlarla ilgili ayrı bir video yapmayı düşünüyorum ben. Tabii o arkadaşlarıma çektireceğim, hani onlar anlatsınlar. P3'te arkadaşlar 91.34 aldım. Ve ben 2021 yılında arkadaşlar çalışmadım. Hani öncelikle bakın ben onu size söyleyeyim. Sadece son çalışmadım derken hani şöyle sınava 2 ay kala günde sadece yalnızca 20 adet paragraf çözdüm. Onun dışında herhangi hiçbir çalışma yapmadım. Tarihe çalışmadım, coğrafyaya çalışmadım, matematiğe çalışmadım. Bunların bütün sırları hepsi 2020'de saklı benimkisi. Haydi gelin şimdi biz size 2020'ye girelim. 2020 yılına gidelim. 2020'de neler yapmışım onlara bakalım. Şimdi 2020 yıla sınav sonucunda bu şekilde arkadaşlar, şöyle ben şöyle yapayım biraz daha net görünsün diye size. Şimdi 2020 yılında arkadaşlar bakın ben yetenekten 39'a 18 yapmışım. Genel kültürden 51'e 7 yapmışım buradan. Şimdi bana gelen burada puan ise arkadaşlar P3 puanım arkadaşlar 85.742 hepinizin gördüğü gibi. Peki bir yıl çalışmadan nasıl giriyorsun 91 alıyorsun ama o yıl neden 85.742 alıyorsun? Arkadaşlar bunun bütün sırrı en iyi bildiğin dersten başlamakta saklı. Benim aslında en iyi olduğum ders matematikti. Benim en iyi olduğum ders matematikti. Ama ben bu 2020 yılına girdiğim zaman arkadaşlar ben Türkçeden başladım. Hani hepimizin de malum bildiği gibi hani 2020'nin Türkçesi gerçekten zordu, hani bunu herkes kabul ediyor, bunu herkes öyle diyor. Ama size şunun da ben gerçeğini söyleyeyim. 2020 ve 2021 yılının sınavının zorluk derecesi hemen hemen aynıydı. Çünkü başka giren arkadaşlarım da vardı. Onlar da aynı puan aldılar. Yani daha önce girmiş olan arkadaşım 2020'de 83 puan almışken 2024'te yine 80, 2021'de çalıştığı halde yine 83 puan aldı. Ya da başka arkadaşlarım vardı mesela 2020'de 89 aldığı halde 2021'de yine 89 aldı. Yani ben bu dediklerimi arkadaşlar ben 10 kişi üzerinde test ettim. Bu 10 kişi üzerinde test edilmiş şekildedir. Öncelikle ondan yana bilginiz olsun.
Bu 10 kişi de en iyi olduğu dersten başladılar 2020'de. Ama ben tabii ki 2020'de ben başlangıçta ben şöyleydim hani. Ben dedim ki eğer ben Türkçeyi halledersem ben derece yapacaktım. Benim gözüm ondaydı çünkü ama ben Türkçeden başladım ve hayatımın en büyük hatasını yaptım. Ben matematik ve genel kültürden başlamış olsaydım 90 üstü çok rahat puan alacaktım ve atanacaktım. Peki ben 2020'de nasıl bir tarihe, coğrafya, vatandaşlığa, matematiğe, Türkçe'ye ben nasıl bir çalışma yaptım ki bu genel kültür 2021 91 puan aldım. Öncelikle size şunu söyleyeyim ben. Tarihe nasıl bir çalışma yaptım? Hangi yayınları kullandım? Coğrafyada öncelikle genel kültürden başlayalım arkadaşlar. Şimdi genel kültürden başlarken ben şöyle bir tane kağıt getireyim buraya. Şimdi şu kağıt üzerinde şeffaf bir şekilde anlatalım size tek tek. Şimdi bizim genel kültürde toplamda bizim 3 tane dersimiz var arkadaşlar. Bakın genel kültürde ve genel yetenek yazalım şuraya. Bizim genel kültürde öncelikle 3 tane dersimiz. Bizim hangileri var? Tarih, coğrafya, vatandaşlık. Şimdi ben hepsi için ayrı ayrı nasıl ders çalışır diye anlatmayacağım. Bir tanesi için tek şekilde ders anlatacağım. Onun üzerine gidelim, daha sağlıklı olur. Şimdi tarihe nasıl çalışmak gerekiyor? Bakın öncelikle size şunu söyleyeyim. KPSS sınavı kesinlikle zeka isteyen bir sınav değildir. KPSS sınavı yalnızca ve yalnızca çalışılması gereken bir sınavdır. Yani çalışacaksınız arkadaşım sizin bu sınava. Yani kimse şunu söyleyemez. Kimse size şunu söyleyemez. KPSS sınavı çok zeka isteyen bir sınav. Hayır, alakası yok. Bakın satranç oynamıyorsunuz siz. Siz Amerika'yı da baştan keşfetmiyorsunuz. Size keşfedilmiş olan bir şey var ve siz keşfedilmiş olan şeyi sadece değerlendireceksiniz. Bunu değerlendirmenin tek yolu da arkadaşlar nedir? Çalışmak. Bunun başka hiçbir çaresi yok. Çalışacaksın arkadaşım. Başka hiçbir çaresi yok. Peki nasıl çalışmak gerekiyor? Şimdi tarihe gelelim. Ben basit bir konu üzerinden örnekler vereyim size. Nasıl çalışacaksınız? Tarihe çalışırken şöyle çalışacaksınız arkadaşlar tarihe. Mesela bir konudan örnek verelim biz. İlk Türk İslam Devletleri. İlk Türk İslam Devletlerinden örnek verelim size. İlk Türk İslam Devletleri'nin diyelim çalışırken bakınız sizi birinci gün konuyu çalıştınız mı? Konu çalıştın. Arkadaşım sen konu çalıştıktan sonra şunu yapacaksın. Konuyu çalıştın, akşam oldu. Akşam oldu. Uyumadan önce bakın diyorum. Uyumadan önce sen açacaksın bunu, hızlı bir şekilde okuyacaksın. Sabah uyandığın zaman bunu tekrar okuyacaksın. Yani kısacası şöyle, akşam tok karnına, sabah ise aç karnına. Doktor tavsiyesi gibi biraz oldu. Siz bunu nasıl yapacaksınız peki? Siz bunu 3 gün boyunca böyle yapacaksınız. Bakın her konu çalıştığınızda böyle yapacaksınız. Her konu çalıştığınızda böyle yapacaksınız. Bütün konular. Peki bunlar dışında ne yapacaksınız? Bunlar dışında yapmanız gereken şey şu. Sizin 20 günde bir, 20 günde bir daha önceki konularla birlikte sizin genel bir tekrar yapmanız gerekiyor. Yani diğer konuların hepsini alacaksınız arkadaşlar. Mesela diyelim ki ilk Türk İslam Devletleri'ne geldiniz değil mi siz?
Bunun öncesinde neler var? Bunun öncesinde İslamiyet öncesi Türk devletleri var. Göktürkler, Uygurlar vesaire bunun gibi de devletler var. Size bunların hepsini getireceksiniz. Bir bütün yapacaksınız. 10-20 günde bir hepsini tekrar edeceksiniz ve soru çözeceksiniz kesinlikle. Kesinlikle. Ve şunu nasıl yapacaksınız siz? Soru çözdüğünüz zaman şurada kesinlikle en az 150 tane tarih sorusu çözmeniz gerekiyor. Her dersten en az 150 tane tarih. Siz tekrar yaptınız, o konuyla ilgili 150 tane soru çözün. Siz tarihi bu şekilde tekrarladınız. Coğrafyayı bu şekilde tekrarlayacaksınız. Vatandaşlığı da aynen bu şekilde tekrarlayacaksınız. Bakın. Şimdi doğrudur. Ezberliyorsunuz aslında. Siz şu 3 gün boyunca bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar siz aslında bir şey isteseniz de istemeseniz de ezberlemiş oluyorsunuz. Yani burada hiç kimse şunu söyleyemez. Hocam ezberleyemiyorum, ezber yeteneğim yok. Arkadaşım sen 3 gün boyunca sabah ve akşam, sabah aç karnına, akşam tok karnına 3-5 dakikalık bir tekrar sadece bunun için bakın yeterli. Yani sizin günlük toplam 10 dakikanız gidecek maksimum. 3 gün boyunca toplam sizin 30 dakikanız gidecek. Ve siz burada ezberleyeceksiniz ve okurken yani anlayarak okumanıza gerek yok. Hızlı bir şekilde okuyun. Bakın hızlı bir şekilde okuyun. Neden hızlı bir şekilde okuyun? Şundan dolayı. Arkadaşlar çünkü beyniniz ezberliyor. Beyniniz artık onu o tabakaya alıyor. Yani siz bazıları da şunu söyler. Hocam ben bunu çalıştım. Okudum okudum ama anlamadım. Arkadaşlar siz bir şeyi direkt çalıştığınız vakit anlamazsınız zaten. Siz ne zaman anlarsınız? Ben size söyleyeyim mi ne zaman? Uyku esnasında. İnsan çünkü uyku esnasında siz öğrendiğiniz bilgilerin hepsini pekiştirmesini yapıyorsunuz. Siz orada bağlantılarını oluşturuyorsunuz. Ben size küçük bir örnek vereyim onunla ilgili de. Arkadaşlar bakın bitkiler uyurken büyür, geceleri büyür. Arkadaşlar bebekler geceleri büyür, uyurken büyür. Aynı zamanda siz spor yaptığınız zaman siz kasları ne zaman yaparsınız? Kas yaptığınız zaman siz kası spor yaparken esnada yapmıyorsunuz. Siz uyuduğunuz vakitte yapıyorsunuz. Neden uyuduğunuz vakitte? Çünkü uyuduğunuz vakitte dokular birbirini onarıyor. Dokular kendilerini ona göre birleştiriyor. Arkadaşlar beyin de aynen böyle bir şeydir işte. Yani siz o yüzden bu çalışmayı yaparken uykunuzu muhakkak ve muhakkak düzenli bir şekilde uyumalısınız. Şimdi biz dedik tarihten konu konu çalıştığınız zaman her konuyu 3 günde bir sabah aç akşam tok karnına tekrar edeceksiniz kesinlikle tarihte. Coğrafyada da bunun aynısını yapacaksınız. Vatandaşlıkta da bunun aynısını yapacaksınız. Peki gelin şimdi genel yeteneğe. Şimdi bizim genel yetenekte arkadaşlar bizim toplamda bizim 3 tane dersimiz var. Pardon, evet 3 tane ders biz diyelim. Ben çünkü dil bilgisini ayrı bir ders olarak yapmışım. Peki bizim dersler nelerdir arkadaşlar? Bizim dersler arkadaşlar bakın ilkine ben dil bilgisi yazayım buraya. Dil bilgisi, paragraf ve matematik yazalım. Ve matematik yazalım. Dil bilgisi çalıştığınız gibi direkt rahatlıkla yapabileceğiniz bir ders. Hani kesinlikle hiçbir şekilde şey yapmayın, zorluğa falan vermeyin. Ha doğrudur mesela yapım eklerin, çekim eklerinin bazılarının özellikleri var. Hani Cümle çeşitleri mesela bazılarının özellikleri var. Siz bu özellikleri peki nasıl öğreneceksiniz? Nasıl ezberleyeceksiniz? Bakın ben size ezberleyin diyorum. Neden ezberleyin diyorum? Çünkü arkadaşlar ben daha önce de söyledim size, bunun zeka sınavıyla alakası yok. Ha şu fark var zeka sınavıyla. Arkadaşım sen bunu 3 gün çalışıyorsun, ezberliyorsun ya. Zeki olan bir insan 2 günde bunun pekişmesini yapar. Zeki olan bir insan 3 günde. Ne fark etti? Burada ne fark etti? Yani burada bunu gösteriyor. Dil bilgisi arkadaşlar hiç fark etmiyor. Yine aynı şekilde nasıl yapıyorduk? Konuyu çalışıyoruz. Çalıştığımız konuyu bakın biriktire biriktire o şekilde tekrar gideceğiz biz. 3 gün boyunca sabah aç karnına uyandığın gibi direkt çalışacaksın. Çalışacaksın kalsın 5 dakika. Maksimum 5 dakika oku. 5 dakikayı kesinlikle geçmesin. Bakın 5 dakikayı kesinlikle geçmesin çünkü o senin kafanda kalır. Akşam ise uyumadan önce yani tok karnına. Bunu 3 gün bu şekilde yapın, çalıştığınız zaman ben size bunun garantisini veriyorum. Gereken her şeyi ezberleyeceksiniz. Ben size bunun garantisini veriyorum. Bunlar için mesela ne dedim? 20 günde bir genel tekrar yapacaksınız. 20 günde bir genel tekrar yaptığınız zaman her konuyla ilgili 100 ile 150 arası soru çözün. Bakın siz her gün 20 günde bir tekrar yaptığınız zaman bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Diyelim ki siz sınav konularınızı 3 sınava 3 ay kalaya kadar bitirdiniz. Bakın bundan önce zaten siz tekrar yapa yapa geldiniz. 3 ay kala 3 ay ne yapıyor arkadaşım? 90 gün yapıyor. 90 gün, hadi diyelim ki bu 80 gün. 80 gün boyunca tekrar yapacaksın. 80 gün kaç kere tekrar yapmış oluyorsun? Sen 4 defa tekrar yapmış oluyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Sen bütün konuları 4 defa tekrar yapmış oluyorsun son 3 ayda bile. Ama sen zaten bundan önce sen defalarca tekrar yaptığın için sen ister istemez her şeyi ezberlemiş oluyorsun. Benim asıl işte yaptırmak istediğim şey bu. Siz bunu yaptığınız takdirde kesin ben size bunun garantisini veriyorum. Bakın KPSS çalışmanın garantisini veriyorum. Genelde kültürde kesinlikle ve kesinlikle 50 net yaparsınız. Bakın kesinlikle ve kesinlikle 50 net yaparsınız ben diyorum size burada. Şimdi gelelim paragrafa. Arkadaşlar paragrafın tek sırrı var. Paragrafın tek sırrı düzenli olarak soru çözmektir. Bakın düzenli olarak diyorum ben size. Bakın günde minimum 25 tane paragraf çözün. 20-25 tane paragraf çözün. Ve size şunu söyleyeyim ve paragrafa süre verin. Kesinlikle ve kesinlikle süreyi bölmeyin. Kesinlikle ve kesinlikle süreyi bölmeyin. Ve ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu paragraf sorularını çözerken bir tane roman alın. Herhangi bir roman hiç fark etmez. Arkadaşım günde 10 sayfa oku. Günde sadece 10 sayfa oku. Bu senin konsantrasyonunu geliştirecektir. Haydi gelin bundan sonra bir de sözel mantık var. Sözel mantık için arkadaşlar yapmanız gereken çok fazla bir şey yok. Sözel mantık için günde her gün nasıl günde 20-25 tane paragraf çözüyorsanız günde 5 tane sözel mantık sorusu çözün. Bakın 5 tane sözel mantık sorusu çözün. Neden sözel mantık sorusu çözün? Çünkü herkes sözel mantık zaten yapamıyor. Sözel mantığın eleyicili bir tarafı var. Yani katsayı puanı diye baktığımız zaman aslında sözel mantıkta biraz sapma yapıyor bu. Bilginiz olsun.
Şimdi gelin matematiğe bakalım. Bakın matematik. Ben öncelikle size şunu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bazıları var son 6 ayda diyor ki ben matematik çalışacağım, nasıl yapabilirim? Ben size şunu söyleyeyim. Kimse ve kimse 6 ayda matematik çalışamaz arkadaşlar. Ben kimse kimse bitiremez. Ben bunu kimseyi kandırmıyorum. Ben burada gerçekçi bir şekilde hepinize söylüyorum. Abilerime, kardeşlerime, hani sevdiğim dostlara, herkese bunu söylüyorum. 6 ayda matematik çalışamazsınız. 6 ayda matematiği bitiremezsiniz. Ama ne yapabilirsiniz? 6 ayda bir 7-8 tane net yapılabilir. Bakın ben bunu size söyleyeyim 6 ayda. Eğer hiç matematik temeliniz yoksa. Ama matematiği biliyorsunuz, temeliniz var ve çalışmak istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız matematiği? Onun üzerine duralım biz. Bakın diyelim ki matematik temeliniz yok arkadaşlar ve sınava bir yılınız var sizin. Ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar sıfır matematikten başlayacaksınız öncelikle. Sıfır matematikte başlayacaksınız ama sıfır matematikte kesinlikle durmayacaksın bak. Sıfır matematikten başla ama kesinlikle ve kesinlikle sıfır matematikte durma. Eğer sıfır matematikte devam edersen sen, diyelim ki ben şöyle örnek vereyim. Antrenmanlarla matematiği aldınız, 10 bitirdiniz. Sonra diyorsunuz ki sıfır matematikte başka bir tane kitap var, onu aldım, onu bitirdim. Diyorsunuz ki rehber matematiğin sıfır olan bir tane temel matematik kitap var, onu aldım, onu bitirdim. Arkadaşlar siz sıfır matematikte kalırsınız. Sıfır matematik size kazandırmaz. Bakın bunu net ve net söylüyorum ben. Sıfır matematik size kazandırmaz. Sıfır matematiğin herhangi bir tane kitabını alıyorsunuz. Hiç fark etmez. Herhangi birini. Çünkü hepsi aynı. Hepsini hangisini alsanız alın. Sıfır matematik hepsi aynıdır. Siz bundan sonra arkadaşlar bir üst seviyeye geçeceksiniz. Bir üst seviyede ne yapacaksınız peki? Artık sen çünkü burada temelini attın. Yani artık burada çarpmayı öğrendin, toplamayı öğrendin. Artık burada bölme işlemi nasıl yapılır onu öğrendin. Sen artık burada ikinci kısma geçiyorsun. Arkadaşlar ikinci kısma geçerken arkadaşlar matematik temeliniz yoksa arkadaşlar soruları kesinlikle ve kesinlikle yazarak çalışın. Bakın benim önerim budur. Çünkü yazarak aslında en iyi öğrenme tekniğidir. Bakın ilkokulda da neden öğretmenler yazarak çalışıyor öğrencileri öğrenmeleri için? Çünkü arkadaşlar çocukların beyin ve el koordinasyonu gelişir. Şimdi matematiği olmayan arkadaşlar ben size öncelikle şunu söyleyeyim. Kusura bakmayın ama hiçbirinizin beyin ve el koordinasyonu matematikte yok. Bakın yazı yazmada var ama matematikte yok. Neden matematikte yok? Çünkü siz daha önce böyle bir çalışma yapmadınız. Ben size diyorum ki yazarak çalışın ve ne yapın orada biliyor musunuz? Beyin ve el koordinasyonunuzu geliştirin. Beyin ve el koordinasyonunu geliştirdikten sonra arkadaşlar korkmayın. Tekniğinizi geliştirin. Herkesin kendine ait bir tekniği var. Size kendinize ait tekniğinizi geliştirin ve soru çözün. Kimse söylemeyin yani bu böyle soru çözüyor, ben böyle soru çözüyorum. Çünkü siz bunlara kanmayın. Çünkü herkesin yoğurt yiyişi farklıdır. Matematiği böyle çalışacaksınız. Ha matematiğiniz iyi diyelim. Mesela diyelim ki ben makine mühendisiyim mesela diyelim ben. Diyelim ki benim herhangi bir arkadaşım beni dinliyor mesela. Şu an o da inşaat mühendisi veya makine mühendisi olsun. Diyelim ki o da matematiği çalışsa zaten şunu söyleyebilir. Benim zaten matematiğim iyi. Arkadaşım kandırma kendini. Benim de matematiğim iyiydi ama sınavda ne yapıyorum? 26'ya 4 yapıyorum şu an. 27'ye 3 yapıyorum. Ve üstelik 3 yıl boyunca matematik öğretmenliği yapmış olan birisiyim ben.
Arkadaşım kendi kendini kandırma. Kendi kendimizi kandırmayalım. Bazıları diyor ki ben Apotem'in matematik kitabını alacağım. Apotem'in acil matematik problemini alacağım. Zaten zor sorularla, zor sorularla devam edeceğim. Arkadaşlar adamların sınavda sorduğu üst seviyede olan toplam hepsini toplasanız 3-4 tane soru var. Daha fazla soru yok. Bakın 3-4 tane tek soru var. Bunun için ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Bunun için tek yapmanız gereken şey şu. Normal kaynak alacaksın, normal kaynak sorusu çözeceksin. Yani kendini getirip böyle zor zor sorularla kendini kasma. Arkadaşlar hızlan hızlan. Bakın hızlanır. Hızlanır. Bol soru çözün ve hızlanır. Kesinlikle hızlanır. Ben 2020 yılında günlük 600-700 tane soru çözdüğüm gün soru da vardı. Günlük 300 tane soru çözdüğüm gün de vardı. Ama hiçbir gün 300 tane sorunun kesinlikle ve kesinlikle altına düşmedim. Hani benim 2021'de 91.34 puan almamın sırrı aslında sadece odur. Başka hiçbir şey değil. Ben oradaki emeğimin sadece karşılığını aldım ve 2021'de doğru yerden başladım. Matematikten başladım ben 2021'de. Ben 2020'de Türkçeden başlamıştım. Bu şunu gösteriyor. Nereden başlayacağınız önemli. O yüzden sınavda kesinlikle ve kesinlikle yapmanız gereken en önemli hamle şudur. En iyi olduğunuz yerden başlayın. Neyse çok uzattık biz konuları. Şimdi gelelim biz bazı şeylere gelelim. Bakınız arkadaşlar bakın. Bir de zamanınızı kesinlikle doğru ayarlayın. Zamanınızı doğru ayarlayın derken bakın ben size şunu söyleyeyim. Bakın şimdi ben 2020 yılında bizim başımıza aslında pandemi felaketi diye bir süreç geldi. Bunu hepiniz de biliyorsunuz. Şöyle yapayım daha iyi görürsünüz. Pandemi felaketi diye bir süreç geldi ve pandemi bizim sınav arkadaşlar 2 ay öteledi. 2 ay. Bakın 2 ay bizim sınavı öteledi pandemi. Bakın pandeminin bana zararı şu oldu. Ben pandemi sürecinde, pandemi süreci olduğu süreye kadar bizim sınava 15 gün kaldı. Biz dedik bu sınav ertelenmez dedik. Ama sınav ertelendi ve benim neyime mal oldu bu. Bakın ben çok sağlam bir şekilde çalıştım. Ama ondan sonra sıkıldım. Siz kesinlikle ve kesinlikle sıkılacak bir şekilde çalışmayın. Bunu öncelikle size onu söyleyeyim ben. Ve kesinlikle kesinlikle son sınavın bir ay öncesinde kesinlikle çalışmayı bırakmayın. Ben çalışmayı bıraktım. Ben o hatayı yaptım, çalışmayı bıraktım ama siz kesinlikle ve kesinlikle çalışmayın. Bakın bu benim pandemiden aldığım bir tane deneme sınavından önce sonraki bir puandı. Ha ben size şunu söyleyeyim. Benim puanlarım bu süreçte arkada o süreçte 2020 yılının denemelerinde ben size şunu söyleyeyim. Benim hiçbir puanım 96 ve 97'nin altına değil de ben size onu da söyleyeyim. Ama ne yaptım? Sınavın son bir ayında çalışmadım. Paragraflar düzgün şekilde paragraf çözmedim. Sınavda paragraftan başladım. Paragraftan tokat yedim. Siz kesinlikle ve kesinlikle bunu yapmayın. Bakın ve sınava girdim ve benim 2020 KPSS'de aldığım puan 85.742. Bakın 85.742 şurada yani şurada 85.742 nedir yani? Ben kendi kendime güldüm. Ben dedim ya ben ne yaptım kendi kendime ya? 95'ten altına almazken bir sınavda gelip 85.85 küsür puan almak yani insanın zoruna gider.
Yani bu durumlara gelmek gerçekten ağır. Ha 2021'e girdim. Benim 2021'e girerken de arkadaşlar 2021'de kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar şeyden başlamadım. Hani demedim Türkçeden başladım. Çünkü benim Türkçe en iyi olduğum alan değil. Benim en iyi olduğum alan matematik. En iyi olduğum alan matematik olduğu için ben özellikle getirdim Mat Net diye bir YouTube kanalı da açtım. Orada matematik anlatıyorum. Ve oradaki çözdüğüm sorular arkadaşlar kesinlikle ben size şöyle söyleyeyim. ALES, DGS, KPSS, TYT, TYT temel diyeyim ben bakın. TYT temel diyeyim, kesinlikle buna ait sorular ve hani çok güzel kaliteli sorular çözmeye çalışıyorum. Tamamen sınav tekniğinde, bilginiz olsun. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Bunlar için hangi kaynakları kullandım? Öncelikle ben onu size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi sınav için hangi kaynaklar? Şimdi size şunu söyleyeceğim. Bakın ben şunu şöyle karalayalım, şu kağıdı şöyle karalayalım daha iyi olur. Şimdi sınav için hangi kaynakları kullandınız biliyor musun? Hangi kaynakları kullandık? Onu da size söyleyeyim ben. Şimdi Türkçe'de arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar TYT, arkadaşlar TYT, DGS ve ALES kaynakları alın. Bakın Türkçe'de ne diyorum ben size? TYT, DGS ve ALES paragraf kitapları, paragraf. Paragraflar kesinlikle bundan olsun. Paragraflar kesinlikle TYT, DGS ve ALES'ten olsun arkadaşlar. Benim bunlar içinde size önereceğim hangileri biliyor musunuz? Bakın VIP Savaş Doğan. Savaş Doğan. Bu kitap çok güzel. Arkadaşlar Bilgi Sarmal. Bilgi Sarmal. Çok güzel bir kitap. Orta derece bir kitap. Arı Yayınları arkadaşlar, Toprak Yayınları, Toprak Yayınları'nın bir kitabı vardı. Paragraf kitabı. Arkadaşlar o da çok güzel. Öznur Suat Yıldırım çok güzel. Bir de size şunu söyleyeyim ben. Hani eğer diyorsanız ki ben şunu şey yapacağım diyorsanız hani yani ben bunun KPSS çözerim, niye bana neden TYT DGS ALES diyorsunuz diye sorabilirsiniz siz bana arkadaşlar, burada haklısınız. Ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar, ÖSYM Türkçe'de kan değiştiriyor. Maalesef kan değiştiriyor ve kanını artık TYT'ye göre götürüyor. Ve kesinlikle ve kesinlikle siz KPSS'deki normal KPSS kitap paragrafları eğer alıp çözerseniz arkadaşlar hata yaparsınız. Ve sınavda sizi tokatlarlar, emin olun. Bakın o duruma kesinlikle gelmeyin. TYT, DGS ve ALES'in sorularını muhakkak çözün ve kitap kaynaklar da bundan olsun. Ha ne olur mesela diyelim dershaneye gidiyorsunuz, sizin önünüze bir kitap geldi veya bir soru bankası aldınız, sizin önünüze bir kitap geldi. Arkadaşlar alın onu çözün. Hiç problem değil. Yani alın o soru bankasını çözün. Bununla hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Peki dil bilgisi. Artık dil bilgisi hiç fark etmiyor. Dil bilgisi alın. Herhangi bir dil bilgisi kitabını alabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ha benim bunlar arasında önereceğim hangi yayınlar varsa 7 iklim. 7 iklim, PGM, ya bunlar hiç fark etmiyor. Yargı, dil bilgisinin hiçbir farkı yok.
Peki matematikte benim size önereceğim nedir peki matematikte? Arkadaşlar matematikte 7 iklimi kesinlikle öneririm ben. Matematikte 7 iklim. Matematikte 7 iklim. Ve gerçekten yani şeyleri iyi adamlar. Hani adamlar gerçekten KPSS'ye yönelik soru oluşturuyor. Hani 7 iklim derken arkadaşlar yani bunun çözün arkadaşlar ve aynı zamanda gidin DGS ve ALES kitaplarını arkadaşlar çözün matematikte. Hiçbir şey fark etmiyor. Çünkü matematikte ÖSYM yavaş yavaş kan değiştiriyor. Hatta benim öngörüm şu: 2022'de matematiği zorlaştıracakları öngörüsünde. Şimdi gelin arkadaşlar tarihe, coğrafya, vatandaşlığa gelelim ve en son güncel var bizim burada. Tarih, coğrafya, vatandaşlık ve güncel var. Arkadaşlar günceli, öncelikle günceli size söyleyeyim. Arkadaşlar günceli alın, denemedeki sorular, denemede çıkan sorular var, denemedeki soruları. Arkadaşlar denemede olan soruları arkadaşlar onları saklayın. Onları kesin, biçin veya fotoğrafını çekin bir yere koyun, kolaj yapın mesela. Animasyon yapın. Onları düzenli şekilde bakın yeter. Bakın güncel için denemelerdeki sorular yeter. Çünkü 2020 ve 2021 yılında adamların sorduğu güncel soruların hepsi 2020 denemelerinde vardı bakın. 2021'de dahi sordukları 2020 denemelerinde vardı, bilginiz olsun. Tarihe gelelim. Arkadaşlar tarihte kaynak hiç fark etmiyor. Kaynak hiç. İsteseniz yargı alırsınız, isteseniz 7 iklim alırsınız, isteseniz PGM alırsınız, isteseniz Murat Pusula, hiç fark etmiyor. İstediğiniz yayını alabilirsiniz. Coğrafya için de aynısı geçerli. Ama coğrafyada ben size öncelikle şunu öneririm arkadaşlar. Mehmet Eğit arkadaşlar gerçekten çok güzel sorular hazırlıyor. Hani bordo bereli, hani herkesin KPSS bordo bereli yapan bir hoca. Gerçekten çok çok iyi bir hoca. Mehmet Eğit. Arkadaşlar coğrafyada kesinlikle o adamı takip edin. Özellikle YouTube'da bazen canlı yayınlar yapıyor o. Kesinlikle arkadaşlar onu takip etmenizi kesinlikle ve kesinlikle öneririm. Arkadaşlar <clears throat> vatandaşlıkta arkadaşlar dinlemek istiyorsanız Esra Hoca var. Benim hocamın hocası Esra Hoca var. Gerçekten vatandaşlıkta gerçekten çok güzel bir esprili bir şekilde güzel anlatıyor. Dinlemenizi tavsiye ederim. Peki video olarak tarihte hani belki bana diyorsunuz ki hocam biz birini dinleyelim. Arkadaşlar herhangi birini dinleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yani bu Celal Aydın olabilir, bu Ramazan Etkin olabilir, bu başka bir hoca olabilir. Ama size önerim şu. Tarihi bir tane deftere yazın. Bir tane deftere yazın ve yazdığınız o günkü o konuyu arkadaşlar 3 günde bir sabah aç karnına, akşam ise tok karnına arkadaşlar 5 dakikalığına tekrar yapın. Bakın 3 gün boyunca bu toplam 6 defa tekrar olur. 6 defa tekrar sizin için ezberlenmek demektir. Ezberlersiniz arkadaşlar. Her şeyin tarihini ezberlersiniz. Kronolojileri kesinlikle ezberleyin. Neden? Mesela örnek vereyim. Mesela tarihte adam dedi ki 1212'de kurulan bir devlet ile ilgili hangisi? İslam devleti ile ilgili hangisi? 1212'de kurulan devlet hangisi? Karahanlılar direkt bileceksin. Bakın kronoloji işte bu yüzden önemli. Coğrafyada. Coğrafyada kesinlikle yine Mehmet Eğit'i dinleyebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Engin Eraydın var, dinleyebilirsiniz. Bunu da aynı şekilde tarih gibi yazın arkadaşlar. Bu coğrafya vatandaşlığı da aynı şekilde yazın arkadaşlar. 3 günde bir sabah, bakın reçeteyi yazıyorum ben şuraya reçetenizi. Sabah aç, akşam tok.
Arkadaşlar akşam tok 3 defa. Bakın arkadaşlar 3 gün, 3 gün arkadaşlar, tamam mı? 3 gün üst üste sabah aç akşam tok karnına tekrar. Tekrarlarınızda kaç dakika? 5 dakika. 5 dakika yeter. 5 dakikayı kesinlikle geçmesin. Bakın bunu bu şekilde bütün konular için bu şekilde yaptığınız zaman ben size bunun garantisini veriyorum. Ben size genel kültürde 50 net garantisini veriyorum. Bunu yapın arkadaşlar. Gelin bana söyleyin. Ben 50 hocam bana değil hocam ben 50 net yapamadım değil. Abi bakın ben size bunun garantisini veriyorum. Ben diyorum ki 3 günde bir çalıştığınız konuyu sabah aç akşam tok karnına 5 dakika tekrar edeceksin. 3 gün boyunca aynı zamanda 20 günde bir genel tekrar. Ben size bunun garantisini veriyorum arkadaşlar. 50 netin garantisini veriyorum. Gerisi sizde. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Çözdüğüm matematik sorularını inceleyebilirsiniz bu arada. Soruların kalitesinden anlayacaksınız hani. Ben böyle basit düzeyde olan soruları çözmedim. Özellikle onu size söyleyeyim ben. Tamamen sınava yönelik olan sorular çözdüm. Çünkü basit olan sorular çözünce hani ben milleti kandırmak istemiyorum. Yani bu soru sana kazandırır demek istemiyorum. Hani basit sorular çözerek. Ama benim çözdüğüm sorular arkadaşlar sınavın orta seviyesinde olan sorular. TYT'lere, özellikle TYT'lere kesinlikle kesinlikle çok iyi temel bir matematik oluyor onlar. İleride yeni nesil sorular da çözeceğim arkadaşlar. Esenlikler dilerim hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.